Merhaba arkadaşlar. Trigonometrik fonksiyonların periyodu konusunu işleyeceğiz. Bir f fonksiyonunun tanım kümesindeki her x elemanı için fx eşittir f x artı t olacak biçimde bir t pozitif sayısı varsa bu f fonksiyonuna periyodik fonksiyon denir. Fx fx artı t koşulunu sağlayan en küçük pozitif t sayısına da fonksiyonun periyodu denir arkadaşlar. Bakın burada t eklenmiş durumda. Fx eşittir a artı b çarpı sin üzeri m cx d gx de verilmiş. Fonksiyonların periyotları t olsun. Bu durumda t arkadaşlar m tek ise, bakın şuna bakıyoruz. Tek ise arkadaşlar 2pi bölü x'in önündeki katsayı c'nin mutlak değeri, m çift ise arkadaşlar sin ve cos'ta pi bölü c'nin önündeki katsayı alınır. Sin x ve cos x fonksiyonlarının periyodu 2pi, tan x ve cot x fonksiyonlarının periyodu pi'dir arkadaşlar. Fonksiyonların periyotlarını bulunuz. Bakın burada çift arkadaşlar. O zaman pi alınır. Pi bölü eksi 3'ün mutlak değeri 3 yapar. Demek ki bunun periyodu pi bölü 3. Bakın burası arkadaşlar tek. O zaman 2pi alınır. X'in önündeki katsayı 1 bölü 2. Dolayısıyla 4pi yapar. Bunun periyodu da 4pi. Fx a artı b tan üzeri m cx d fonksiyonların periyodu t olsun. Bu durumda bakın kotanjant ve tanjantta üs önemli değil. Tek çift önemli değil. Pi bölü c'dir arkadaşlar. Fonksiyonların periyotlarını bulunuz demiş. Bakın tan ve kotta üs önemli değil. Bu arkadaşlar pi bölü 4 olur. Burası da pi bölü 1 bölü 3 yani 3 pi olur arkadaşlar bunun periyodu. Şimdi trigonometrik fonksiyonların grafikleri çizilirken aşağıdaki adımlar uygulanır. 1. Periyot bulunur. 2. Periyoda uygun bir aralık seçilir. 3. Bu aralıkta fonksiyonun bazı özel noktalardaki değerleri bulunup fonksiyonun artan ve azalan olduğu bölgeler belirlenir. 4. Bu aralıkta grafik çizilir. 5. Çizilen grafik diğer aralıklarda periyodik olarak devam ettirilir arkadaşlar. Fonksiyonun grafiğini çiziniz demiş. Şimdi burada arkadaşlar şöyle yapıyoruz. Önce 2pi bölü 2'den pardon 2pi bölü x'in önündeki 1 olduğundan dolayı 1'den periyodumuz 2pi'dir arkadaşlar. Demek ki 2pi periyotta 1 kendini tekrarlıyor. Sonra şunu yapıyoruz. 0 Pi bölü 2, pi, 3 pi bölü 2 ve 2 pi. Açı değerlerini yazıyoruz. Yani 0, 90, 180, 270 ve 360. Sonra arkadaşlar sin x değerlerine bakın. Sin 0 0'dır. Sin pi bölü 2 1'dir. Sin pi x yerine pi yazdık 0'dır. 3 pi bölü 2 yazdık eksi 1. 2 pi yazdık 0. Sonra 2 ile çarpılıyor arkadaşlar. 2 sin x diyelim. Yavaş yavaş gidiyoruz. Yine 2 ile çarpınca 0. 2 çarpı 1 2 0. Eksi 2 0 yapar. Sonra fonksiyonda 1 ekliyoruz. Yani 2 sin x artı 1. O zaman 1 yapar. 1 ekle 3 1. 1 ekle eksi 1. 1 ekle 1. Şimdi bunun grafiğini çizeceğiz. Onu da şuraya çizelim. Şurası 0 arkadaşlar. Şurası pi bölü 2, pi, 3 pi bölü 2 ve 2 pi. Şimdi 0'da nereye eşit gelmişti? 1'e gelmişti. Grafiğimiz y ekseni. Pi bölü 2'de 3'e geldi. Şurası da 3 olsun. Bakın 3'e doğru geldi. Pi'de 1 oldu. Tekrar pi'de 1 oldu. Bakın azalıyor. 3 pi bölü 2'de eksi 1 oldu. Şurası eksi 1 arkadaşlar. Şöyle azaldı. Ve 2 pi'de 1 oldu. Evet, 2 pi'de 1 oldu. Sonra tekrar döndü. İşte grafiğimiz şöyle bir şey oldu arkadaşlar. Bu şekilde grafiğini çizdik. Fonksiyonun grafiğini çiziniz demiş. Şimdi şöyle yapalım arkadaşlar. Burada önce periyodunu bulalım. Bakın burası 4. Tek olduğundan dolayı 2 pi bölü 4'ten pi bölü 2'dir. Demek ki pi bölü 2'de bir tekrar edecek. O zaman şöyle yapıyoruz arkadaşlar. 0 ve pi bölü 2'de tekrar ediyor. Aralığında ne olur arkadaşlar? Bakın değer verirsek. Burada 0 yazdığımızda ne yapar? Burada cos 4x artı pi diyelim. 0 yazarsak x yerine cos pi ne yapar? Eksi 1. Pi bölü 2 yazarsak ne olur arkadaşlar? Yine 4 çarpı pi bölü 2'den ne yapar arkadaşlar? 2 pi, 3 pi demek ki 180'e geliyor. Yine eksi 1. Aralarındaki değerlere bakalım. X yerine pi bölü 8 yazarsak gençler 4 pi bölü 8 artı pi'den 3 pi bölü 2 yani 0 yapar o zaman cos 3 pi bölü 2 270. Pi bölü 4 yazarsak pi bölü 4 x yerine 2 pi yapar. 2 pi de 1'dir. Sonra bunu 2 ile çarptığımız zaman 2 cos 4x artı pi. Şıklardan zaten size bu yol gösterir. 2 ile çarptık. Eksi 2 0 2 eksi 2 arkadaşlar. Hemen grafiğimizi çizersek eğer 0'da eksi 2. Bakın 0'da eksi 2 oluyor. Pi bölü 8 şurası, pi bölü 4 burası. Şurası da pi bölü 2. Pi bölü 8'de arkadaşlar 0. Pi bölü 4'te şurası 2 y ekseni. Burası x ekseni. Pi bölü 2'de eksi 2. Evet. Pi bölü 2'de eksi 2. Yani grafiğimiz şöyle bir şey yaptı. Bize neyi soruyor? Eksi 2 ile 2 aralığı demiş. Eksi pi bölü 2 ile pi bölü 2 burası. Eksi pi bölü 2 de burası devam ederse yani şöyle bir grafiğimiz çıkıyor arkadaşlar. Evet, grafiğimiz böyle. Şıklardan bunu da görebiliriz rahatlıkla. Fonksiyonun grafiğini çiziniz demiş arkadaşlar. Şimdi eksi 3 pi bölü 4 ile 5 pi bölü 4 arası. Önce periyodunu bulalım. Pi bölü 1'den periyodu pi'dir arkadaşlar. Burada 1 var. Demek ki pi periyotta bir kendini yeniliyor. Şimdi şöyle yapacağız. Önce bir çizelim arkadaşlar. X olsun burası. Burası da Y. Şimdi 0 yazdığımızda pi bölü 4 yapar. Tam pi bölü 4 nedir? 0'da 1'dir. Burayı işaretleyelim. Sonra arkadaşlar 5 pi bölü 4. Evet. Periyodumuz pi. O zaman 5 pi bölü 4. Şurası 5 pi bölü 4 olsun. Yazdığımızda 5 pi bölü 4 ne yapar? 6 pi bölü 4. O da 3 pi bölü 2 yapar. Yani burada arkadaşlar 270'e denk geliyor. Tan 270 de tanımsızdır. Demek ki böyle bir tanımsız olacak. Evet. Buraya değmeyecek. Sonra ne yazmamız lazım? Burada arkadaşlar 3 pi bölü 4 yazarsak eğer pi bölü 4 ile 4 bölü 4 pi yapar. O zaman da tan pi arkadaşlar sıfırdır. Demek ki şurası 3 pi bölü 4. Sonra pi bölü 4 yazarsak artı pi bölü 4 toplarsak 2 pi bölü 4 pi bölü 2 yapar. Ya tan pi bölü 2 de biliyorsunuz tanımsız oluyor. Demek ki şurası da arkadaşlar pi bölü 4 tanımsız olur. Buralara değmez. Yani fonksiyonumuzun grafiği şöyle devam eder. Şöyle bir kavis çizer. Sonra bize neyi soruyor? Eksi 3 pi bölü 4'ü soruyor yani. Eksi 3 pi bölü 4 şurada olsun. O da arkadaşlar yine tanımsız olur. Birden geçmişti. Şu da arkadaşlar diğer grafiğimiz olur. Pi bölü 4 sınır olur. İşte iki tane grafiğimiz oldu. Bakın bu şekilde bu aralıkta.
Grafiğini çiziniz demiş arkadaşlar. Hemen periyodu bulalım. Pi bölü, bakın 2'den periyodumuz pi bölü 2. Pi bölü 2'de tekrar edecek. Hemen şöyle çizelim arkadaşlar. Şimdi aralığımız pi olması lazım. Bakın pi burada olsun. Şurada x ekseni, şurada y ekseni. 0, 0 da burası. Şimdi şöyle yapalım. Pi bölü 8 dersek arkadaşlar 2 ile çarptık, pi bölü 4 yapar. Kot pi bölü 4 1'di. 3 ile çarptığımız zaman 3. O zaman şurası 3, şurası da pi bölü 8 yapar. 0 yazarsak kod 0 tanımsız oluyor. Demek ki şöyle gelmesi lazım arkadaşlar grafik. Kod pi bölü 4 yazarsak x yerine 2 çarpı pi bölü 4'ten pi bölü 2 yapar. 90'da 0 oluyor arkadaşlar. Demek ki şurası da pi bölü 4. Demek ki grafiğimiz şöyle geliyor. Ve sonra bir kavis çizer arkadaşlar. <clears throat> Pi bölü 2 yazarsak kod 2 çarpı pi bölü 2'den şurası da pi bölü 2 olsun. Tanımsız oluyor kod. Kod pi arkadaşlar tanımsızdır. Dolayısıyla yok, düzeltiyorum. Kod pi bölü 2. Pi bölü 2 tanımsız oluyor. Kod pi oluyor arkadaşlar. Çünkü sinüs pi sıfırdır. Payda da sıfır olmaz. Kod cos bölü şöyle yapıyoruz. Kod cos bölü sin olduğundan dolayı kod pi arkadaşlar cos pi ile sin pi'nin oranıdır. Şimdi sin pi 0. Payda 0 olmaz. Onun için tanımsız diyoruz. Demek ki pi bölü 2 de tanımsız. Yani böyle çizdiğimizde grafiğimiz şöyle bakın. Şöyle bir kavisli arkadaşlar grafiğimiz yapıyor. Aynı şekilde yan tarafta da benzer yaparız. Ve grafiğimiz böyle. Pi'de de arkadaşlar tanımsız olur. İki tane çizebiliriz grafiğimizi. Şıklar olursa daha net olur arkadaşlar çözüm. Fx sin x fonksiyonun grafiği yukarıda görüldüğü gibi orijine göre simetrik olduğundan fx eşittir sin x fonksiyonu tek fonksiyondur. Bakın arkadaşlar sin 0 nedir? 0'dır. Sin pi bölü 2 1'dir arkadaşlar. Gördüğünüz gibi grafiği çizdik. Gx cos x fonksiyonun grafiği yukarıda görüldüğü gibi y eksenine göre simetriktir. Bundan dolayı cos x fonksiyonu çift fonksiyondur arkadaşlar. Y eksenine göre simetrik olduğundan dolayı çifttir. Yani cos 0 nedir? 1'dir bakın burası. Cos pi bölü 2 0'dır. Grafiğimiz böyle gidiyor arkadaşlar. Aynı zamanda tan ve kot grafiklerimizde tek fonksiyondur arkadaşlar.
Sinüs fonksiyonun birebir ve örten olduğu aralıklardan biri eksi pi bölü 2 pi bölü 2'dir. F öyle ki eksi pi bölü 2 pi bölü 2 eksi 1 ile 1 arası f sinüs x verilmiş arkadaşlar. Ve burada tersini aldığımızda f'in tersi arc sinüs x'tir arkadaşlar. Bu fonksiyona sinüs fonksiyonun tersi denir. Sin x y ise x eşittir arc sin y'dir arkadaşlar. Bu şekilde tersi gösterilir. Şimdi toplamın değeri kaçtır demiş. Şimdi şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Şuraya x, buraya da y dersek sin x eşittir kök 3 bölü 2'dir. O zaman x nedir? 60 derecedir. Yani pi bölü 3'tür. Sonra buraya y dedik ya arkadaşlar. Sin y de eksi kök 2 bölü 2'dir. O zaman sin 45 derecedir. Yani pi bölü 4'tür. Eksi pi bölü 4 diyebiliriz. O zaman pi bölü 3 eksi pi bölü 4'ten topladığımız zaman pi bölü 12'dir arkadaşlar. Kosinüs fonksiyonun birebir ve örten olduğu aralıklardan biri 0 pi aralığıdır. Arc kosinüs x kosinüs fonksiyonun tersidir arkadaşlar. Kosinüs x y ise x eşittir arc kosinüs y'dir. Toplamın değeri kaçtır demiş. Şimdi buraya x diyelim, buraya y diyelim. O zaman cos x arkadaşlar 1 bölü 2'dir. Cos x ne zaman 1 bölü 2'dir? 60 derecede. O da pi bölü 3'tür arkadaşlar. Geldik şuraya. Cos y eksi kök 3 bölü 2'dir. Bu da arkadaşlar kök 3 bölü 2, bakın şöyle oluyor. 2, 1 kök 3 demiştik. Şuraya 30, buraya 60. Kök 3 bölü 2 30 derecede oluyor. Ama negatif olduğundan dolayı nerede olur? İkinci aralıkta. Şurası 30 ise burası da 150 derecedir. 150 derece pi cinsinde nedir arkadaşlar? 5 pi bölü 6'dır. O zaman pi bölü 3 artı 5 pi bölü 6'dan 2 ile genişletirsek 7 pi bölü 6 yapar toplamı. Tanjant fonksiyonun birebir ve örten olduğu aralıklardan biri eksi pi bölü 2 pi bölü 2 aralığıdır. Fx'in tersi arctanjant x fonksiyonuna tanjant fonksiyonunun tersi denir. Tan x y ise x eşittir arctan y'dir arkadaşlar. Toplamın değeri nedir demiş. Bakın x diyelim, buraya y diyelim. O zaman tan x 1'miş. Ne zaman tan x 1'dir? Pi bölü 4'te. Tan y de arkadaşlar eksi kök 3'müş. Bakın şöyle hemen dik üçgen çizelim. 2, 1 kök 3. Şurası 30 derece 60. Kök 3 nerede olur? Bakın pi bölü 6, pi bölü 3'te olur arkadaşlar. Kök 3 bölü 1. Evet. O zaman tan nerede eksidir? Bakın 4. bölgede eksi 60. O zaman eksi pi bölü 3 diyebiliriz arkadaşlar. Yani pi bölü 4 eksi pi bölü 3'ten eksi pi bölü 12 yapar toplamı.
Kotanjant fonksiyonun birebir örten olduğu aralıklardan biri 0 pi aralığıdır. Fx'in tersi arc cot x fonksiyonuna kotanjant fonksiyonun tersi denir. Cot x y ise x arc cot y'dir arkadaşlar. Toplamın değeri nedir demiş. X diyelim, y diyelim arkadaşlar. Cot x eşittir kök 3 bölü 3'tür. Yani 1 bölü kök 3'tür. Hemen şöyle yaparsak bakın 2, 1, kök 3, 30 derece. 1 bölü kök 3 derken 60 derece yapıyor arkadaşlar. Şurada 60'ı aldığımız zaman 1 bölü kök 3. O zaman 60 derece, yani pi bölü 3 olur. Şimdi kot y'ye bakalım buraya. Eksi 1. Nerede eksi 1'dir? Kotanjant arkadaşlar ikinci bölgede. Peki 45 derece ise burası. Burası ne yapar? 135 derece yapar. Bu da 3 pi bölü 4'tür arkadaşlar. Demek ki pi bölü 3 ile 3 pi bölü 4'ü toplarsak 13 pi bölü 12 yapar sonuç. İfadesinin değeri nedir? Bakın şuraya x dersek arkadaşlar o zaman tan x eşittir 1 bölü 3'tür. Hemen dik üçgen çizelim. X olsun. 1 bölü 3. Şurası hipotenüs ne yapar? Kök 10. Bize neyi soruyor? Cos x'i soruyor. Ya cos x de arkadaşlar 3 bölü kök 10'dur. Fonksiyon tanım kümesini bulunuz demiş arkadaşlar. O zaman şöyle yapıyoruz. Fonksiyonda eksi 1 ile biliyorsunuz aralığımız 3 eksi 2x bölü 4 küçük eşittir 1. Eksi 1 ile 1 aralığındadır her zaman. İşlem yaptığımızda 4 ile çarparız. Arkadaşlar 3 ekleriz. Eksi ile çarparız. 2 ile çarparız derken eksi 1 bölü 2 ile x 7 bölü 2 arasında olur. Yani eksi 1 bölü 2, 7 bölü 2 kapalı aralığında olur. Cevabımız budur.